Bu videoda çember içine altıgen çizimini iki farklı yöntem ile göstereceğim. Birinci yöntem pergel yardımıyla, ikinci yöntem gönye yardımıyla. Birinci yöntemin çizimine başlıyorum. Eksenleri önceden çizdim. Yarıçapı 30 olan bir çember çizeceğim. Pergeli alıyorum. Pergelin ucu çakışma noktasında. Pergel açıklığı 30. Çemberi çiziyorum. Yatay eksenin çakışma noktalarını işaretliyorum. Pergeli alıyorum. Pergelin ucu B noktasında. Yarıçap kadar açıyorum. Çemberi iki yerden kesen yayı çiziyorum. Aynı işlemi sol tarafta yapacağım. A noktasında. Pergelin ucu A noktasında. Pergel açıklığı 30. Yine çemberi iki yerden kesen yayı çiziyorum. Çakışma noktalarını işaretliyorum. Çember üzerinde 6 tane nokta oluştu. Bu noktaları cetvel ve kalemle birleştireceğim. Evet, pergel yardımıyla altıgen çizimi tamamlandı. Şimdi ikinci yönteme geçiyorum. Yarıçapı 30 olan çemberi çizeceğim. Pergelin ucu merkez noktasında. Pergel açıklığı 30. Çemberi çiziyorum. Dikey eksendeki çakışma noktalarını işaretliyorum. 30-60 derecelik gönyeyi bu şekilde yerleştiriyorum. Gönye yatay olacak. Gönyenin uzun kenarı B noktasıyla çakışacak. B noktasından 30 derece açılı bir çizgi çizeceğim. Şimdi 30-60 derecelik gönyenin uzun kenarını yatay olarak yerleştiriyorum. Ölçekli kenarı B noktasıyla çakışacak. B noktasından 30 derece açılı bir çizgi çizeceğim. Çizgilerin çemberi kestiği noktaları işaretliyorum. C ve D noktalarından dikey çizgiler çizeceğim. Bunun için gönye kaydırma yöntemini kullanacağım. Gönyeleri alıyorum. Gönyenin birini B, A noktalarına dayıyorum. Diğerini de ona dayıyorum. Üstteki gönyeyi C noktasına kaydıracağım. C noktasından dikey bir çizgi.
Gönyeyi D noktasına kaydıracağım. D noktasından dikey bir çizgi. Çizgilerin çemberi kestiği noktaları işaretliyorum. Çember üzerinde 6 tane nokta oluştu. Şimdi bu noktaları cetvel ve kalemle birleştireceğim. Evet, altıgen çizimleri tamamlandı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.